Sahnede sizde güç ve emek, haritada adımız geceye hükmederek. Kurda dönüşürüz sessizce ve net. Beyto dayı başta.
Günler sahnede, bizde güç ve emek, haritada adımız geceye hükmederek. Kurda dönüşürüz sessizce ve net. Beyto dayı başta yazılır efsane tek. Adım Junior Moxie, hızım bir hayalet. Gölge gibi çökerim, yıkarım her hedef. Savaş bizim işimiz, bu oyun bizim ev. Wolf Team haritası bana yol gibi ser. Hazreti Sofi ile kutsanır gece. Silah elimde parlar ay gibi ince. Takımım arkamda, düşman hep peşinde. Ama Blinders varsa korku hep içinde. Blinders sahnede, bizde güç ve emek. Haritada adımız geceye hükmederek. Kurda dönüşürüz sessizce ve net. Temoxi ateşle tutuşur her set. Temoxi sahnede, kırmızı gözümde. Tetik elimde, titreme yok, düşman peşimde. Takımımla uyum, senkron tam zirvede. Yaz kaderimizi bu Wolf Team ritminde. Adım İmre, sessizlikte yürürüm. Düşmanın kalbine soğuk bir iz bırakırım. Kurt modunda vahşi serseri gibi akarım. Blinders'ın içinde bir efsane yazarım. Beyto dayı komuta, liderimiz başta. Karanlıkta bile parlar Blinders başta. Harita bizim yolumuz, açık her maçta. Wolf Team sahnesi biziz en altta ve başta. Blinders sahnede, bizde güç ve emek. Haritada adımız geceye hükmederek. Kurda dönüşürüz sessizce ve net. Temoxi ateşle tutuşur her set. Blinders sahnede, bizde güç ve emek. Haritada adımız geceye hükmederek. Kurda dönüşürüz sessizce ve net. Beyto dayı başta yazılır efsane tek.